Evet değerli Pencere TV ailesi, hepiniz İbrahim Şahin Uyumaz'la Kültür Sanat Programı'nın yeni bölümüne hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bugünkü konuğumuz çok uzaklardan bir konuk, tiyatrocu, yönetmen. Fakat ondan önce bu hafta bizden bir gelişmeyle sizlere programımıza başlayacağız. 19.sü düzenlenen Altın Başarı Ödülleri gecesinde yılın en iyi kültür sanat programı sunucusu ödülü Pencere TV'ye ve şahsıma takdim edildi. Akabinde ikinci bir ödül heyecandan yine Altın Başarı Ödülleri'nde yılın en iyi çıkış yapan web televizyonu Malatya Pencere TV Yönetim Kurulu Başkanımız Sayın Cem Parlak Beyefendi'ye takdim edildi. Bu gecede emeği geçen Cengiz Han Kaya Beyefendi'ye teşekkür ederiz. İnşallah daha güzel programlarda kendisi tekrardan bir araya gelme şansımız olur ve tabii ki yılın en iyisi derken buna layık olmak da önemli. İnşallah programımız her hafta yenilenen konuklarıyla söz konusu aldığımız ödüle layık oluruz. Ben buradan emeği geçenlere çok teşekkür ediyorum. Kamera arkasında çalışan bütün ekibimize ve çok kıymetli yönetmenim Cem Parlak Beyefendi'ye de teşekkür ediyorum. Bütün konuklarımıza canı gönülden teşekkürlerimi gönderiyorum. Evet, bu haftaki konuğumuz Azerbaycanlı usta yönetmen, oyuncu Ragsana Babayeva. Hoş geldiniz hocam.
Hoş gördük sizi.
Nasılsınız, iyi misiniz kıymetli hocam?
İyiyim, siz nasılsınız?
Bizler de iyiyiz, heyecanlıyız. Teknolojiyle uzakları yakın edip sizleri Malatya'da misafir ediyoruz şu anda. Heyecanlıyız hocam.
Bu misafirlik için size teşekkür ederim ve sizi ödüllerden dolayı tebrik ederim. Çok memnun oldum sizin yani bir programa konuk olduğum için çok memnun oldum.
Teşekkürler hocam, çok teşekkür ederiz. Çok teşekkürler hocam. Kıymetli desteğiniz için çok teşekkür ederiz. Şimdi kıymetli hocam, bizler Ragsana Babayeva, Azerbaycanlı oyuncu ve yönetmeni tanıyabilir miyiz?
Ragsana Babayeva, Azerbaycan Dövlət Kültür Üniversitesi'nden mezun oldum. 2009. Yılından tiyatroda yönetmen olarak çalışıyorum. Aynı zamanda oyunculuklarımız da oldu. Ve aynı zamanda Azerbaycan Dövlət Kültür Mərkəzində yönetim ve tiyatro rehberi olarak görev yapıyorum.
Azerbaycan Gençlik Kültür Merkezi'nde yönetmen ve müdür olarak görev yapıyorsunuz. Yanlış anlaşılmadı değil mi hocam?
Azerbaycan'da bir dövlət mədəniyyət mərkəzində Gənclik Xalq Tiyatrosu var. Ona
Evet. Orada müdürlük yapıyorsunuz.
ona yönetmeniyim. Tamam.
Anlaşıldı kıymetli hocam. Peki Ragsana Babayeva söz konusu Azerbaycan'daki tiyatroyu yakından takip ediyor ve Türkiye Cumhuriyeti'ndeki söz konusu tiyatroları da takip etmeye çalışıyor bizim bildiğimiz kadarıyla. Sizce kıymetli hocam, hatta ilk başta şöyle yapalım. Azerbaycan tiyatrosunu bize birazcık anlatabilir misiniz?
Azərbaycan tiyatrosu yəni gələneksel kökənlərə sahibdir. Azərbaycan tiyatrosu bugünün tiyatrosu değil. Azərbaycan tiyatrosunun 100 yıldan fazla yaşı vardır və bu hər gün gəlişərək daha üst bir noktaya gəldi. İnkişaf hər daim, hər daim inkişafdadır. Yəni Türkiyə tiyatrosunun bənzər ortaq cəhətləri daha çoxdur. Gələnəklər, görəsələr, yəni sonuçta Azərbaycan və Türkiyə aynı Türk kökənli olduğu için, yəni gələnəklər də, tiyatrosu da bənzərlər.
Evet. Kıymetli hocam, peki Türkiye'deki tiyatroyu da geldiniz, gördünüz, izlediniz bildiğim kadarıyla, hatta Türkiye'de ödüller de aldınız.
Evet. Evet.
Türkiye'deki tiyatrolarla Azerbaycan tiyatrosunu karşılaştırdığınızda ne gibi bir farklılıklar var?
O kadar fazla farklılık yoktur. Genel olarak yani Türkiye tiyatrosu da Azerbaycan tiyatrosu da yani dediğim gibi kökenleri eyni bir halktan, eyni bir geleneklerden formalaştığı bence benzerler. Yani o kadar farklı bir yönleri yoktur. Ve tiyatronun da esasları olarak ben onları yani buldum ki biz burada biraz
Anlaşıldı, anlaşıldı kıymetli hocam.
<laughs> heyecan yaptım.
Sevgili seyirciler, yani bizler İran'dan, Azerbaycan'dan, Türkiye'den yayın yapıp oralardan konuk aldığımız için konuklarımızın da size arz ederken, konuşurken söz konusu bazen dilleri sürçebiliyor Türkçeyi çünkü <laughs> çok daha hakim olmayan konuklarımız.
<laughs>
Biz de belki Azerbaycan'a gitsek bu şekilde bizi anlamayabilirler bazı yerlerde. Fakat hiç sorun değil, biz sizi anlıyoruz. Yeri geldiği zaman da destek olmaya çalışıyoruz kıymetli hocam. Kıymetli hocam, Azerbaycan konservatuvar, hani bu oyunculuk eğitimleri verilen yerler var ya.
Evet.
Heh, söz konusu oralarda nasıl bir eğitim var?
Azerbaycan tiyatro oyunculuğunu, yönetmenliği eğitimi veren Azerbaycan Dövlət Mədəniyyət və İncəsənət Universitetidir. Ben de o üniversiteden mezun oldum. Yani o üniversitede tek yönetmenlik, oyunculuk eğitimi değil, bir oyuncu yetiştirirken onlara müzik, dans, aynı zamanda oyuncu nasıl olacak, o sahne konuşması, birçok yani eğitimler veriyor. Tam olarak bir oyuncu yönetmen olarak yetiştiriliyor da. Ben Türkçe nasıl anlattım?
Söz konusu eğitim süresi 4 yıl mı hocam orada da?
Eğitim süresi 4 yıl.
4 yıl. Peki kıymetli hocam, söz konusu eğitimin içeriğinde yani sadece tiyatro oyunculuğu mu yoksa kamera önünde de hazırlıyorlar mı sizleri o söz konusu eğitimin içerisinde?
Eğitimin içerisinde her şey var. Dans var, oyunculuk var, konuşma var, sahne kültürü var, her şey var.
Peki Azerbaycan'da bu bölümü kazanmak için, bu bölüme girmek için bir sınava mı tabi tutuldunuz yoksa orada...
Tam da mükemmel bir... Evet, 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 evet.
Evet, dinliyorum hocam.
Yani bilimden ek olarak yani bize yani kabiliyet deyilen bir imtihan da var. Ondan da geçmemiz gerekir. Bilmedim Türkçe karşılığı neymiş? Kabiliyet imtihanı. Kabiliyet sınavının.
Ha, yetenek sınavı. Biz de yetenek sınavı diyoruz.
Aha, yetenek sınavı.
Evet. Söz konusu yetenek sınavımız sizde de 3 aşamalı mı kıymetli hocam?
İki aşamalı sınav dönemi, iki aşamalı sınav dönemidir. Yani bilimden olarak ek olarak yani diğer üniversitelerde direkt bir sınavdan geçiyorsa oyunculuk ve yönetmenlikte ek olarak yetenek sınavından da geçmesi gerekiyor.
Anlaşıldı kıymetli hocam. Peki sizler söz konusu bu eğitimi aldığınız süreçte nasıl bir süreçten geçtiniz? O 4 yıllık sürecinizde neler yaşadınız? Biz bunları merak ediyoruz. Bunları ben konuklarıma genelde soruyorum. Yani unutamadığınız bir anınız vesaire bir şeyiniz var mı?
Hep heyecanlı bir süreç, hep heyecanlı süreç. Yani yapabileceğim mi, <laughs> sonuna kadar yapabilir miyim diye bir heyecanlar vardı. Yani her heyecanlı süreçten, her sınavdan sonra bir mutluluk gibi bir şeyler yaşıyordum. Ben bunu da başardım. Ben daha bir sınav, daha bir sınıftayım gibi. Yani sonuca ulaşıyorum gibi bir mutluluk seni Səni daim təqib edir.
Tabii haliyle yani. Şimdi de söz konusu okulu bitirip söz konusu Azerbaycan Gençlik Tiyatrosu gibi bir yerde müdür, rejisörlük deyince yanlış olmadı değil mi?
Evet.
Orada yani karşılığını çok olarak o tarafta bilmiyorum.
Yok, burada rejisörü.
Heh, tamam.
Rejisörü.
O şekilde görev yapıyorsunuz. Devletin bir kurumunda çalışıyorsunuz.
Evet.
Yanlış söylemedim inşallah.
Evet. Evet, kamuda.
Heh.
Evet.
Söz konusu kamu kurum ve kuruluşundaki görevinizle alakalı bir şeyler söylemek ister misiniz? Sizi zorluyor mu yoksa nasıl hazır? Yani bence oyunlar falan çıkartıyorsunuz herhalde.
Tiyatro var, yani kamu olarak devlet etkinlikleri var yaptığımız. Yani süreç, hazırlanma süreci zor, biraz heyecanlı, zor, sıkıntılı gibi ama sonuca vardığın zaman inanılmaz yani bir mutluluktur.
Peki kıymetli hocam, gece oyunları mı oynuyorsunuz yoksa çocuk oyunları falan mı hazırlıyorsunuz? Oyunlarınız ne düzeyde?
Oyunlarımız en çok yani dövlət etkinlikləri, dövlət etkinlikləri, kutsal bayramlar və onunla yanaşı çocuk tiyatrosudur. Sonra bir çocuk tiyatrosudur. Genel olarak tiyatrolarda yani çeşitli çalışma alanlarımız var.
Yani bizim Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ndeki devlet tiyatrosunun bir nevi yaptığını siz de aynısını Azerbaycan Gençlik Tiyatrosu olarak yapıyorsunuz.
Evet, yani net olarak bir xəttimiz yoktu. Çeşitli bir çalışma alanı.
Anlaşıldı. Anlaşıldı kıymetli hocam. Peki sizi hiç Azerbaycan televizyonlarında şeyde gördüler mi Azerbaycanlı halk kamera karşısında kameranın oyuncusu olarak?
Biz tiyatro olarak Azerbaycan'da festivallara katıldık. Yani öyle gördüler. Tiyatro olarak televizyonlara katıldık. Yani televizyon çekimi olarak yaptığımız bir şey anladığım kadar net olarak televizyonla çalışmamızı soruyorsunuz, öyle mi?
Evet evet, hani dizilerde falan, sinema filmlerinde vesaire oynadınız mı diye soruyorum.
Hayır, hayır. Tiyatroda. Hayır, tiyatroda. Tiyatroda festivallar, Azerbaycan'da keçirilen festivallara katıldık. Tiyatro olarak televizyonlara davet aldık. O kadar.
Anlaşıldı kıymetli hocam. İnşallah o da nasip olur istiyorsanız tabii ki. Türkiye'ye en son ne zaman geldiniz kıymetli hocam?
En son <laughs> o kadar da uzun süre olmadı. Neredeyse Şubat ayı.
Peki bu ziyaretiniz sırasında neler yaptınız, niçin geldiniz? Bunları özeldeyse bahsedebilir misiniz?
Davet üzerinden geldim. Türkiye'den yani davet üzerinden gittim de ödüller vardı. Onlar için gittim ama gittiğim zaman da eyni zamanda
Şu an sesinizi alamıyorum.
Bir davet olarak gittim. Televizyon çekimleri falan vardı. Onun davet olarak gittim de. Aynı zamanda tiyatrolarla gördüm, müzelerde konuk oldum.
Çok iyi kıymetli hocam. Peki Türkiye ile alakalı, ülkemizle alakalı neler söylemek istersiniz? Yani neler gördünüz? Mesela ben Azerbaycan'ı ziyaret edip oraların kültürel ve sanatsal bölgelerini, tiyatro salonlarını dolaşıp gezmek isterim. Oradaki atmosferin içerisinde bulunmak isterim. Sizin böyle bir şansınız oldu mu? Oldu diyorsunuz ama olduysa nasıl oldu? Nasıl gezdiniz? Yani ne süreçte, ne kadar süreçte gezdiniz? Hani kaç gün boyunca burada kaldınız? Siz bildiğim kadarıyla düzenli olarak gelip gidiyorsunuz ülkemize.
Birkaç kez oldu. Türkiye olarak yani çok misafirperverlik gördüm. Azerbaycan'a sevgi gördüm. Ve bundan dolayı çok teşekkür ederim.
Ya o zaten tartışılmaz.
<laughs> Teşekkür ederim.
Evet.
En çok tarihi yerlerini gezdim, merak ettim. Müzelerini merak ettim. Nasılmış, neler varmış. Benim için yeni bir keşifler oldu. Yani çok güzel buldum Türkiye'ni ve yeniden Türkiye'ye gitmeyi çok isterim de. Yani göremediğim zaman açısından tiyatroların olarak o gösterileri izlemek, farklı farklı yönetmenlerin tarzında keşfetmek istiyorum.
İnşallah nasip olur kıymetli hocam sizlere.
Onlardan da yani onlardan da bir şeyler öğrenmek istiyorum. Yani biz ne kadar fazla profesyonel olsak bile farklı tarzları, farklı yönetmenlikleri yönetmen olarak daim daim öz üzerinde, kendi üzerinde çalışmalısın. Yani kimler neler yapıyor, daha mı iyi yere gelmek için merak edersin. O merak da bende de var da.
Ya bir de siz gözlemci olmanız gerekiyor. Zaten gözlemcisiniz de tiyatro sanatı <laughs> icra ettiğiniz için.
Evet.
İnşallah burada gördüğünüz şeylerden etkilenip bazı ülkemizdeki Azerbaycan'daki oyunlarınıza da Türkiye'de şöyle bir sahne koyup işte bir şekilde ülkemizi orada da şey yaparsınız, anarsınız. Peki ben merak ettiğim bir şey var.
İnşallah.
Söz konusu 2024, 2023 vesaire. Türkiye Sinema Güzeller'in Azerbaycan seçmeleri oldu. O seçmelerde bulundunuz mu?
Evet. Hayır, yani bulunmadım mı? Öyle bir zamanımız denk gelmedi de başka programlarımızdan dolayı yani bulunabilmedik.
Çünkü biliyorsunuz ben 2024 Türkiye Sinema Güzelleri yarışmasında <laughs> erkek güzeli olarak finale kaldım. Söz konusu Azerbaycanlı yarışmacımız vardı iki tane. Oradaki seçmeden finale kalıp buraya gelmişlerdi. Hatta adlarını şu anda yok söyleyemeyeceğim. Hatırlamıyorum fazla.
Evet, olmuştu.
Çünkü onun isimleri de biraz şey değişik.
Ha,
Dinliyorum sizi.
siz Seçimlerde jüri olarak hatırlıyorum. Taner Karadağlı gelmişti de Azerbaycan'a. Siz o seçimlerden bahsediyorsunuz, öyle mi?
Evet, evet, aynen o seçimlerden bahsediyoruz.
Hı. Evet.
Peki kıymetli hocam, Azerbaycan dediğimiz zaman bizim aklımıza can kardeş ülke geliyor. 6 Şubat depreminde söz konusu bir araçla, aracın üzerinde belirli bir meblağ, yükle, eşyayla ülkemize doğru bir araba geliyordu.
Evet.
O da bizim ülkemizde son derecede, son, yani size nasıl söyleyeyim, çok etkileyici bir görseldi. Araba öyle bir hızlı geliyor ki hani ülkedeki depreme yetişebilmek açısından o temsil etti bizim kardeşliğimizi. Bu konuyla alakalı, depremle alakalı, 6 Şubat'la alakalı neler söylemek istersiniz? Söylemek istediğiniz mesajınız, göndermek istediğiniz mesajınız var mıdır?
Bu konuyla ilgili Azerbaycan ve Türkiye kardeş bir ülkedir. Hep birbirlerinin yanındadılar, destektiler. Tabii ki deprem konusu bizi etkiledi. Çok yani məyus olduk. Ama bizim yardımımızdan dolayı nelerse tartışmak söz konusu. Çünkü biz kardeşiz, yaptığımızı dile getirmeyiz. Yani o konunu tartışmak gibi bir nelerse yaptık, şunu yaptık, bunu yaptık diye söz konusu yapmak istemiyorum. Yani biz birbirimizin yanındayız hep.
Yani bu söylediğiniz bile çok
Ama çok yani etkiledim, çok bizim için duygusal bir konu oldu. Bu yaşanan acı keşke olmasaydı. Dualarımız sizinle. Yani benim söylemek istediğim ne yaptık onu saymak istemem. Söz konusu olmaz.
zaten yardım, evet doğru söylüyorsunuz.
Yani ayıp olur.
Ben sadece genel anlamda o görseli siz de görmüştürsünüz zaten.
Teşekkür ederim. Evet. Evet, teşekkür ederim.
Biz de sizlere teşekkür ederiz. Hala ilk günkü gibi, o günkü gibi o arabanın görseli gözümüzün önünde.
İnşallah, İnşallah bu acını yakın bir zamanda Türkiye halkı atlatır da inşallah daha iyi günler, daha güzel günler onlara dilerim.
Çok etkilendik o görselden. İnşallah kıymetli hocam. Peki Malatya'mıza yavaş yavaş programımızın sonlarına doğru yaklaşıyorum. Malatya'mıza, ülkemize, Azerbaycan'dan neler söylemek istersiniz? Hatta genç tiyatroculara nasıl tavsiyeleriniz olur? İlk başta o soruyla başlayayım. Ondan sonra Malatya'ya şey gönderelim. Genç tiyatroculara tavsiyeniz nedir kıymetli hocam? Nasıl bir yol izlesinler?
Genç tiyatrolara yani gönüllerinin, kalplerinin sesini dinlesinler. Yapmak istediklerini daha güzel yapmaya çalışsınlar. Yani onun zorluklarına rağmen daha güzel günü günden yani onlar da kendilerinin daha geliştiklerini, daha iyi yerlere geldiklerini anlayacaklar, keşfedecekler kendilerini. Yani dünkü sanatçıyla kendi bugünkü sanatçı olduklarının daha iyi sanatçı olduklarının farkına varacaklar. Yeter ki Əzmlə, iradə ilə, sevərək çalışsınlar.
Kesinlikle çok teşekkür ederim de söylediğiniz, verdiğiniz değerli bilgilerden dolayı kıymetli hocam. Şimdi biraz önce sorduğum soruya geleyim. Soru değil, söylemek istediğiniz bir şey var mı kısmına. Kıymetli hocam, Türkiye'de, dünyada, Azerbaycan'da gençlere neler söylemek istersiniz yaptığınız işle alakalı, tiyatroyla alakalı, kültürle alakalı, sanatla alakalı neler söylemek istersiniz?
Tiyatro insanın ruhunu iyileştirir, güzelleştirir, insanı eritir, aristokrasileştirir. Yani gençler zamanlarını boşa vermesinler. Muhtemelen tiyatrocu olmasalar, oyuncu olmasalar bile tiyatrolara giderken, o oyunları izlerken insan kendi ruhu bir güzel olan insana muhtemelen dönüşecektir. Yani ona kesinlikle emin olabilirler. Yani ya oyuncu olarak ve yaxud izleyici olarak tiyatro alanında olmalarını çok isterim.
Ya tabii ki söz konusu tiyatro sadece sahnede oynayan oyunculardan ibaret değildir. Seyirci de tiyatronun bir parçası.
Seyirci olmazsa, yani seyirci olmazsa bizim oyunumuz neye yarar ki? Biz seyirciden, seyirci alkışından daha da ilhamlanarak güzel tiyatrolar, oyunculuklar, gösteriler yapıyoruz. Yani onlar da bizim yaptıklarımızdan belki kendileri için iyi örnekler değerlendirebilirler.
Kesinlikle. Çok doğru söylüyorsunuz. Yani söylediğiniz, dediğim gibi bütün söylediklerinize katılıyorum. Çok da teşekkür ediyorum. Siz ilk başta bizlere işte programa gelelim dediğiniz zaman heyecanlandık. Acaba yani söz konusu Azerbaycan'da tiyatro sanatı nasıl devam ediyor, nasıl işliyor, nasıl gidiyor? Bir de Azerbaycan'da önemli bir kurumun tiyatro yönetmeni söz konusu böyle bir şey olunca biz gerçekten heyecanlandık ve sizi konuk olarak yayınımızda görmek bizi çok mutlu etti. Pencere TV ailesi olarak kıymetli hocam. Son olarak eklemek istediğiniz bir şeyler var mıdır? Varsa buyurun lütfen.
Teşekkür ederim tüm Türkiye, yani Malatya, Malatya Televizyonuna, size, ekibinize teşekkür ederim. Ve tiyatronun bugün ihtiyacı olan şey devletten yeterli kadar destek görüyor. Yani var bu. Devlet desteği var. Ama ikinci bir destek izleyici alkışıdır. İzleyici alkışı olursa, yani biraz son zamanlar bu dijital ilerleyişler falanlar, herkes telefonda biraz tiyatro izlemelerden, tam izleyiciden biraz azalmalar oldu ya.
Evet.
Yani bizim izleyici alkışına ihtiyacımız var. O zaman tiyatromuz bir geleneksel sanat olarak bizden sonraki nesillere de muhtemelen götürme bir şansımız olabilir.
İnşallah kıymetli hocam. Çok teşekkür ederiz. İyi ki varsınız. Azerbaycan kardeş ülkemize selam olsun. Yayınımıza konuk olduğunuz için çok teşekkür ediyorum sizlere. Evet Değerli...
Sağ olun.
Sesinizi alamadım kıymetli hocam.
Ben teşekkür ederim size. Çok sağ olun.
İyi ki varsınız. Kendinize çok iyi bakın.
Çok sağ olun. Teşekkürler bir daha.
Evet değerli Pencere TV ailesi, İbrahim Şahin Yılmaz'la Kültür Sanat programımızın bugünlük yavaş yavaş sonuna gelirken ülkemizde hayatını kaybeden usta yönetmen Ali Özgentürk beyefendiye Allah'tan rahmet diliyoruz. Yakınlarına ve sevenlerine başsağlığı ve sabırlar diliyoruz. Bizleri izlediğiniz için, bizleri takip ettiğiniz için teşekkür ederiz. İbrahim Şahin Yılmaz'la Kültür Sanat Programı her hafta olduğu gibi önümüzdeki haftalarda da kaldığı yerden uzman konuklarla sizlerin huzurunda olacak. Bizi takipte kalın. Hayırlı günler efendim.